Sakarya'da teknoloji ürünleri satan bir firmada müdür yardımcılığı görevini yürüten otuz beş yaşındaki Ali S. gece saatlerinde depoda iple asılmış halde ölü bulundu. Yapılan incelemede Ali S'nin yanında borç sebebiyle intihar ettiğine dair bir mektuba rastlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sakarya'nın Erenler ilçesine faaliyet gösteren Vatan Bilgisayar'ın müdür yardımcısı gece saatlerinde depoda iple asılmış halde ölü bulundu. Cansız bedeni bulunan kişinin borçlarını belirttiği bir mektubu da ardında bıraktığı öğrenildi. Hacıoğlu Mahallesi Sakar Baba Caddesi üzerinde faaliyet gösteren Vatan Bilgisayar'da meydana gelen olayda müdür yardımcısı otuz beş yaşındaki Ali S'den haber alamayan iş arkadaşları mağazanın deposuna girdi. Burada Ali S'yi iple asılı halde gören arkadaşları durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk incelemede Ali S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ve Olay Yeri İnceleme Şube ekipleri bilgisayar mağazasının deposunda inceleme yaptı. Yapılan inceleme neticesinde Ali S'nin yanında mektup bulunduğu ve içeriğinde de borçları sebebiyle intihar ettiğine dair yazı olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.